Süper Lig'de dört büyüklerin öne çıkan haberlerini ekranlarınıza getirdik. Şimdi de değerlendirme yapalım isterseniz. Bir Skype bağlantımız olacak. Haldun Domaç bugün bizlerle birlikte. Takımların son durumunu, transfer gelişmelerini kendisiyle birlikte konuşacağız. Haldun Domaç, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk Demet, sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok iyiyim, sağ olasın. Sen de iyisindir umarım.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi dört büyüklerle ilgili biz bazı bilgileri verdik. Sizin de değerlendirmelerinizi almak isteriz. Bazı öne çıkan konularla ilgili Galatasaray'la başlayalım. Çünkü bugün önemli bir karşılaşma oynanacak. Olimpia Ljubljana ile Slovenya'da karşı karşıya geliyor temsilcimiz. Nasıl bir karşılaşma beklersiniz bu akşam Galatasaray'ın performansı adına?
Şimdi önce rakibe bakalım.
Tabii.
Ludogorets'i elerken Olimpia Ljubljana'nın genel performansını baktım. İki maçı da biraz tabii ki baştan sona izleyemedik ama dönem dönem belli bölümlerini izleyerek baktığımızda karşımızda orta alanı kalabalık tutan, hızlı hücuma çıkan, özellikle savunma arkasındaki boşluklara derin toplar atan bir rakip var. Ha, bunu kendi evinde de böyle oynar mı, Galatasaray gibi bir takıma karşı yapar mı? Büyük bir olasılıkla bence bir ve ikinci bölgeyi iyi kapatıp çabuk kompakt oynayıp çabuk hücuma çıkacak bir takım izleyeceğiz. Ancak şöyle bir görüntü var. Olimpia Ljubljana'nın görüntüsünde de o bir ve ikinci bölgeyi kalabalık tutmasına rağmen arkaya atılan toplarda savunmanın etkisiz kaldığı ya da daha çok çaresiz kaldığı, pozisyon almada zorluklar yaşadığını görüyoruz. Bu da Galatasaray'ın elinde bulunan en önemli kozu olacak. Özellikle işte oynarsa Cedric Bakambu, sonradan girerse işte Icardi'nin, Kerem'in koşuları, savunma arkasına koşuları ve Mertens'in atacağı dip toplar Galatasaray'ın deplasmandaki en önemli avantajı olacaktır diye düşünüyorum. Hani iki takıma baktığım zaman Demet, Galatasaray'ın gerçekten de çok ağır bastığı bir eşleşme olarak görünüyor. Ama tabii ki futbol bu, gerçekten de futbolda ön yargılar çok zor. Biraz sonra belki biraz da ondan da bahsederim. Klaksvik takımı birinci ön elemede, yani Faroe Adaları takımı Ferencvaros'u eledi.
Evet.
Ki hani Molde Klaksvik eşleşmesi bundan sonraki turda Galatasaray'ın rakibi olacağı için söylüyorum. Hani futbolun içerisinde artık pek çok gelişme var. Sürpriz diyeceğimiz olayların yaşandığı bir süreç yaşıyoruz Avrupa'da. Onun için de peşinen bir şeyler söylemek belki çok belki ön görüş, ön görü olabilir. Onun yerine şunu söylemekte yarar var. Benim kanaatime göre Galatasaray bu turu geçip işte Molde ile eşleşecektir diye düşünüyorum. Molde rakip olarak Molde'ye baktığımda da biraz tabii sıkıntılı bir süreç olacak bizim için. Hani ben biraz burayı geçtik öbür tarafa gittik gibi bakıyorum ama Molde'nin de ligde 17 maç oynadığını, maç performansının yüksek olduğunu, maç kondisyonunun da söyleyebilirim.
Evet.
Ama tabii biz önce hani söylenen teknik direktörler genelde öyle söyler Demet. Önce önümüzdeki maça bakalım derler. Yani önümüzdeki rakibimiz bir önceki turdaki rakibimize göre biraz daha güçlü ama Galatasaray'la kıyaslandığında arada ciddi bir şekilde fark olduğunu söyleyebilirim.
Fark var. Şimdi taraftarın bugün belki de en çok merak ettiği iki isim Icardi ve Zaha olacak. Bu iki isim UEFA listesine eklendi ancak hazır olmadıklarını biliyoruz. Bu anlamda sizce eğer karşı takım iyi giderse belki bu iki isim sahaya sürülebilir mi son dakikalarda?
Şimdi tabii Icardi listede, Zaha'yı ikinci maçı düşünerek hoca listeye ekledi. Yani ikinci maça bakacak, ikinci maçta bakacak Zaha'ya. Ama Icardi ile ilgili yaptığı açıklama tabii ki dikkat çekici. Şöyle söylüyor Icardi için, yani oyunun gidişatına göre farklı bir tablo oluşursa Icardi'yi kullanabiliriz diyor. Bu da Icardi'nin en az 20-25 dakika oynayabilecek performansa sahip olduğunu gösteriyor.
Evet.
Üstelik de rakibi biraz önce anlattığım gibi savunma arkası koşularda çaresiz kalan bir savunma yapısı olduğu için Icardi'nin oralara yapacağı sızmalar, ön direk, arka direk koşularının gerçekten de rakibi çok zorlayacağını da düşünüyorum. Antrenmanı da dün akşam biraz A Spor'da izleme şansımız oldu. Antrenmanda da hani hiç de kötü görünmedi. Yani Icardi yeni başlıyormuş gibi görünmedi. Zaten bu süreleri alabilecek, mutlaka profesyonel oyuncular bu süreleri alabilecek kadar kendilerini hazır tutarlar. İhtiyaç olursa Icardi girecek. İhtiyaç olmaz, belki de maçı Galatasaray kendi 11 ile kopartabilecek durumdaysa bence Icardi'yi ikinci maça saklar Okan Buruk.
Peki transfer gündemi için de sıcak bir gelişmeyle devam edelim. Biz de bir önceki saat diliminde izleyicilerimize kırmızı olarak vermiştik. Tete artık Galatasaray'la anlaştı. Resmi sözleşmenin, resmi açıklamanın gelmesini bekleyecek durumdayız şu anda. Şimdi Okan Buruk ilk tercihimiz kanat bölgesi için Rashica demişti. Bu anlamda Tete ile anlaşıldı diye düşünürsek Rashica durumu sizce ne olacak? Tabii bir de Tete Galatasaray'a neler katar size sormuş olayım.
Şöyle başlayayım. Tabii ki Rashica'da 10 milyon euroda ısrar edince Norwich, 5 milyon euro Galatasaray 5 milyon euronun üstüne çıkmak istemedi. Dolayısıyla aradaki fark kapanacak gibi görünmüyor. Bir anlamda bu transfer o taraftan İngiliz ekibini de tırnak içinde söylüyorum tehdit eden bir unsur. Belki de hala Rashica'yı da düşünecek Galatasaray. Çünkü farklı pozisyonlarda oynatabilme şansı olduğu için onu da düşünebilir. Yani tabii çok net bir bilgi değil bu ama eğer istediği şartlara gelirse onu da düşünebilir. Ama Tete ile ilgili söyleyeceğim tabii önemli cümleler olacaktır. Özellikle teknik kapasitesiyle ilgili söyleyeceğim şeyler olacak. Bir kere genelde Brezilyalı oyuncuların isimleri böyle çok basitmiş gibi geliyor ama Şöyle bir baktığımızda Cardoso, Lemos, Martins, yani Tete deniyor kendisine ama böyle uzun bir adı var.
<laughs> Biz en kolayını seçmişiz galiba.
Evet. Ve şöyle de söyleyeyim, biliyorsunuz Pele'nin de böyle bir uzun ismi var. Gerçekten de Tete için söyleyeceğim en önemli noktalardan bir tanesi, genelde yeni nesil futbolcular işte Cristiano Ronaldo, Messi gibi hayranlıklar beslerken onun hayranlığının Pele olduğunu söyleyeyim ki bu da çok enteresan. Ben kendimi ona çok yakın hissediyorum diyor. Ben bir röportajını okumuştum, onu özellikle söyleyeyim. Peki teknik olarak ne katar? Oyuncu sağ kanatta oynuyor. İçeriye devrilerek oynuyor. Kolay adam eksiltiyor. Onu söyleyeyim. Ceza sahası dışından şutları var. Savunma arkası sızmaları çok etkili. Zaten bir Brezilyalı, teknik kapasitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani içeri devrilip şut çekebilen bir oyuncu. İstersen bir de şöyle söyleyeyim ki dedim ya, biraz araştırma yapmıştım oyuncuyla ilgili ve onunla ilgili görüşlerini başvurulan kişilerden biri Brendan Rodgers, onu hocalığını yapan bir teknik adam. Top kontrolü, pas başarısı, koşu etkinliği olan ve geriye de yardım eden bir oyuncu olarak tanımlıyor onu. Yani bence Galatasaray gerçekten çok önemli bir sağ kenar oyuncusu transfer etti desem yanlış olmaz.
Peki, teşekkür ederiz. Fenerbahçe'yle isterseniz devam edelim. Onlar da hazırlıklara devam ediyor. Bizim de haberlerimizde bugün Batshuayi ile ilgili bir detay vardı. Bu konuyla isterseniz devam etmiş olalım. Şimdi oyuncuyu Lens, Everton ve Roma istiyor. Tabii resmi bir teklif yok henüz ama istediklerini, transfer gündeminde olduklarını biliyoruz. Ama Fenerbahçe'de astronomik bir teklif gelmedikçe oyuncuyu satmayı düşünmüyor. Zaten oyuncu görüldüğü üzere oldukça katkı sağlayan biri takıma. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Sizce astronomik bir teklif gelir mi? Batshuayi'nin gidişiyle birlikte tabii bir boşluk da oluşacaktır.
Şimdi astronomik teklif gelirse geleceği yer Suudi Arabistan ki oradan da bazı talepler olduğu bilgisi var.
Hı hı.
Ama bunlar hayata geçirildi mi onu net olarak bilmiyoruz.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, yani 9-10 milyon euro civarında bir bedeli gördü Batshuayi.
Hı hı.
Şimdi burada iki tane önemli nokta var. Bir tanesi, oyuncu önümüzdeki sene serbest oyuncu konumuna gelecek. Sözleşme imzalamazsa, yani 2024'te. Dolayısıyla hani 9-10 milyon euroyu almak bir avantaj mıdır? Yoksa işte bir sene daha bekleyip Zayt gibi işte sözleşme uzatma görüşmelerine Ocak ayından itibaren başlamak mı? Bu bir ikilem. Yani bunun tabii kararını yönetim verecek. Ben bana kalsa şunu söyleyeceğim. Benim tarafımdan baktığımda Edin Dzeko 37 yaşında, unutmamak lazım.
Hı hı.
Bunu bir yere yazmak lazım. Yani sizin 50 maçlık, 52 maçlık bir trafiğinizde tüm maçları oynayabilme becerisini göstermesi ya da öyle bir beklenti içerisine girmek çok doğru olmaz. Onun için de Batshuayi'yi bir şekilde Fenerbahçe'nin tutması lazım. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Batshuayi de oynamak istiyor. Buna karşılık İsmail Kartal'ın oyun anlayışına baktığımızda onun oyun anlayışında 4-4-2 çok fazla yer eden bir durum değil. Yani 4-2-3-1, 4-3-3 gibi oyun anlayışlarını seçiyor. Sadece bir cümle söylemişti. Bazen ihtiyacımız olursa 4-4-2'yi de oynayabiliriz çift santrofor dedi. O da hani böyle çok zorda kalırsak, ihtiyaç olursa, sonuçlar gerektirirse diyor.
Evet.
Dolayısıyla yani Batshuayi'nin orada bir huzursuzluğu olur mu ki ilk maçta biliyorsun olmuştu Zimbru maçında. Olur mu onu bilmiyorum ama teknik açıdan baktığımızda Batshuayi'nin kalması gerekiyor.
Peki Beşiktaş'a da gelelim. Orada da bir Talisca gündemi var. Çünkü dün Şenol Güneş antrenman öncesinde önemli açıklamalar yaptı. Talisca ile bir görüntülü görüşme gerçekleştirdiğini söyledi ve oyuncunun da Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığını ifade etti. Tabii hepimiz acaba geliyor mu? Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz diye düşündük ama Talisca'dan açıklama gecikmedi. Takımın da mutlu olduğunu dile getirdi. Bu konuyu nasıl yorumladığınızı merak ediyorum. Tabii fiyatı çok yüksek bir oyuncu. Beşiktaş bu fiyatı karşılayamaz gibi de duruyor.
Demet, şimdi ilk defa tersten bakacağım. Talisca genelde ben geliyorum işte bayraklar, kartal görüntüleri vesaire gibi şeyler koyarken <laughs> ilk defa bu kez gelmiyorum diyor.
Evet.
Acaba hani klasik bir tabir vardı ya, ters bir manyel mi yapıyor acaba? Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü takımı çok ciddi manada oyuncu transferi yapıyor. Sadio Mane de geldi, Seko Fofana geldi. Yani bu transferler devam ederse 15 Ağustos'tan sonra Talisca için yeni bir takım arayışı başlayabilir. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şu an için değil belki. Kendi takımına da mesaj vermiş olabilir. Yani ben gitmiyorum bakın ona göre bana benim gideceğimi düşünerek bir transfer yapmayın mesajı da olabilir.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, fiyat konusuna baktığımızda yani Beşiktaş tabii onu çok istiyor. Yani Beşiktaş taraftarına deseniz ki Talisca gelecek, işte taraftar olarak hepiniz atıyorum yani 100'er lira getirin kulübün önüne, stadın önüne koyduğumuz kumbaraya atın deyin. Binlerce insan gelir atar. Yani o kadar Talisca sevgisi büyük Beşiktaş'ta. Ama Talisca burada ne kadar geri adım atar onu bilmiyoruz. Şenol Hoca'nın konuşmuş olması tabii aslında bir transfer görüşmesi gibi de algılanmaması gerekiyor. Bir eski dost gibi ama bu arada da tabii transferler böyle gelişir.
Evet.
Bir de sorarsınız yani ne düşünüyorsun, nasılsın, orada mutlu musun?
Hı hı.
Bu aslında bir transfer görüşmesi değildir.
Bir sohbet.
Genelde oyuncunun mantığını ölçmek, bir yere gitmeyi düşünüyor mu, kalmayı mı düşünüyor, olduğu yerde mutlu mu gibi bir ön araştırma diye kabul edebileceğimiz bir konu diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben Talisca'nın Bakın hala söylüyorum, Türkiye'ye gelme ihtimalinin %50 civarında olduğunu düşünüyorum. Bunu bize zaman gösterecek. Bu belki 15 Ağustos'tan, belki 20 Ağustos'tan sonra farklı seçenekler olarak karşımıza çıkacak. Tabii Beşiktaş taraftarı bizde olsun diyor.
Evet.
Bizde mutlu oldu, bizde başarılı oldu. Biz de onunla mutlu olduk. Öyle aynı mutluluğu devam ettirelim istiyor.
Peki son olarak bir de Trabzonspor'a değinelim isterseniz. Biraz sakatlıklardan muzdarip takım. Belki de en önemli katkı verecek oyunculardan biri Orsic ağır bir sakatlık yaşadı. Stoper bölgesinde birçok sakat isim var. Özellikle yeni gelen Joachim Fernandez ve bir diğer oyuncu. Şimdi yeni bir transfer, evet Benkovic, teşekkür ederim.
Benkovic, evet.
Yeni bir transfer de yapılmak istiyor o bölgelere. Genel bir değerlendirme rica ediyorum sizden Trabzonspor'un son durumuyla ilgili.
Şimdi Demet Trabzonspor'a güzel iki tane haber geldi. Onları bir kere söyleyeyim. İki güzel haber. Hüseyin Türkmen'le Denswil'in sakatlıklarının düzeldiği, oynayabilecek duruma geldikleri bilgisi geldi ki bu gerçekten çok güzel. Oradaki zenginliğinizin arttığı anlamına geliyor. Benkovic'in de maskeyle oynayabilecek durumda olduğu söyleniyor. Yani şu anı kurtarabilecek, Antalya Cuma günü oynanacak Antalyaspor maçını kurtarabilecek bir trafiği var. Öyle görünüyor. Oyuncu profili var. Ama tabii ki o bölgeye takviye yapmak gerekiyor. Bir Vitor Hugo takviyesi düşünülmüştü ki orada kulüp teknik direktörle Vitor Hugo'yu barıştırarak onun kalmasını sağladı. O zaman bir sol ayaklı stopere gitmek gerekiyor. Denswil'den çok yüksek performans almayı herhalde beklemiyor hoca Nenad Bjelica. Onun için Nuray, haberimizde de vardı. Nurali Alip transferi, Zenit'in oyuncusu, 2025'e kadar sözleşmesi var ama çok yüksek bedelli bir oyuncu değil.
Evet.
Üstelik de kazak olması mavi kartla oynayacağı anlamına geliyor. Bence bir önemli noktası daha sol ayaklı bir stoper. Yani sol ayaklı stoper olması Denswil'in alternatifi olabilme şansını getirecek. Yani diğer tarafa baktığımızda sağ ayaklı stoperleri varken şimdi sol ayak içinde bir alternatif oluşturacak. Hani benim gözlemlediğim şu anda güzel haber, onu söyleyebilirim. Yani iki stoperinin iyi durumda olduğu, üçüncünün de oynayabilecek duruma geldiğini, burnu kırılan Benkovic'in de oynayabilecek duruma geldiği haberleri var aldığımız bilgiler arasında. Bu da Trabzonspor için güzel bir gelişme diye adlandırabiliriz, değerlendirebiliriz.
Peki Haldun Domaç, çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. İyi günler, iyi haftalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.